Ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Efendim, öne çıkanlarda da aktarmıştık. Bartolomeos'un katıldığı İsviçre'deki Siyonist Amerikan Yahudilerle yaptığı o istişare toplantısına kendisi buraya da ekümenik sıfatıyla katıldı ve yayınlanan ortak bildiride bakın neler vardı.
Fener Başpapazı Bartholomeos'un faaliyetleri bitmiyor. Bu kez Siyonistlerle el sıkıştı. Bartholomeos, Papa 14. Leo ile yapılan buluşmanın ardından İsrail destekçisi Siyonist Yahudilerle de birlik mesajı verdi. Bartholomeos, İsviçre'nin Cenevre şehrinde Siyonist Amerikan Yahudileriyle istişare toplantısı düzenledi. Yayınlanan ortak bildiride sözde dinler arası diyalog vurgusu yapıldı. İsim vermeden Rusya, Hamas ve Hizbullah'a eleştiriler yöneltildi. Toplantı Uluslararası Yahudi Dinler Arası İstişareler Komitesi ile ortak düzenlendi. Toplantıda şiddet, kutuplaşma ve dinin yıkıcı amaçlar için kötüye kullanılmasıyla parçalanmış bir dünyada yaşıyoruz fikri işlendi. Benzer açıklama Kasım'da İstanbul'u ziyaret eden Papa tarafından da yapılmıştı. Papa'nın konuşması Rusya, Hamas ve Hizbullah'a karşı dini kılıflı siyasi çıkış olarak yorumlanmıştı. Komitenin açıklamasında Ekümenik Patrik Hazretleri Bartholomeos açılış konuşmasını yaptı ifadesi kullanıldı. O konuşmada Bartholomeos, Amerikan hahamlara ve Katolik din adamlarına hitap etti. Kutsal alanları birlikte genişletme çağrısı yaptı. Bartholomeos birlik vurgusu yaptığı komiteye İsrail'e olan desteği konusunda ise herhangi bir tavır almadı.
Bu istişare toplantısında öğrenme, güven ve umut alanında birbirimizle karşılaşırken birlikte kutsal bir alan inşa ediyoruz. Diyalogumuza devam ederken geleneklerimizin ve manevi büyüklerimizin tanıklığıyla güçlenelim, dünyadaki kutsal alanımızı genişletelim.
ABD'deki Siyonist Yahudilerin çatı örgütü olan Uluslararası Yahudi Dinler Arası İstişareler Komitesi'nin bünyesinde 8 Yahudi dini kuruluş yer alıyor. Bunlardan biri de Amerika Hahamlar Konseyi. Konsey, Hamas terörüne karşı İsrail'in yanındayız açıklamasını yapmıştı. İftira karşıtı birlikte 7 Ekim'i Hamas terörü diye nitelendirip bu tarihin Yahudi soykırımından sonraki en ölümcül gün olduğunu iddia etmişti. Dinler arası diyalog bir ABD projesi. 1996'da Fethullah Gülen'le görüşen Bartholomeos, projeye FETÖ'nün de dahil olduğunu ilan etmişti. Bu kapsamda Papa, Bartholomeos ve Gülen sık sık bir araya gelmiş, sözde barış mesajları vermişti. Esas amaç ABD emperyalizminin istediği bir Rusya karşıtı dini birliktelikti.
Efendim, Türkiye